Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde bundan yaklaşık beş ay önce kurmuş olduğumuz bir on binlik kafes tavuğu işletmesini çekme imkanı bulduk arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Gelir gider tablosu ne, bu iş ne kadar kazançlı, ne kadar yemiyorlar, ne kadar su içiyorlar, hayvanların sağlık durumları neler, nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Mükemmel bir video olacak ama her zamanki videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolara geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Mükemmel video olacak arkadaşlar. Hadi gelin şimdi hep beraber videoya geçelim. Arkadaşlar videoyu çekerken size bölmeye çalıştım. Rahat rahat kafanıza bir soru işareti kalmasın diye. Bu sistem nasıl işliyor? Öncelikle bu işleyiş nasıl? Bunu anlatalım dedik. Dedik ki hayvanlar otomatik sistemde hayvanlar nasıl yemiyorlar, nasıl su içiyorlar, nasıl beslenme programları var. Bu sistemi nasıl işletebilirsiniz? Gübresiyle beraber atarak bunlardan bahsettik. Ve arkadaşlar maliyetler, yani ne kadara mal oldu, şu anki kazancı ne? Bunları anlatmaya çalıştık. Hadi gelin şimdi hep beraber sıra sıra bunlardan bahsedelim. Çok dolu video sizleri bekliyor arkadaşlar. Otomasyon sistemi demişken arkadaşlar şunu unutmayın. Biz burada mesela hayvanların önünde yem ne zaman biterse daha bitmeden arkadaşlar hemen yem arabalarını çalıştırıyoruz. Yani hayvan şunu asla hissetmemeli. Ya ben aç kalacak mıyım diye. Yani bunu yaparsanız arkadaşlar hayvanlar az yem tüketirler. Yoksa arkadaşlar hayvanlara gram hesabıyla yem vermeye kalkarsanız yandı gülüm keten helvası, bir de Allah muhafaza strese girip ölüm de alabilirsiniz. Bunun önüne geçmek için de arkadaşlar hayvanların daha yemi bitmeden ara ara günde üç sefer dört sefer biz yem arabasını çalıştırıyoruz. Bununla ilgili bir zaman da kurabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. E, nipel suluklar var zaten kafeslerin içinde. Hayvanlar oradan su içiyorlar şu anda arkadaşlar. Şıkır şıkır, herhangi bir problem yok. E, yem otomatik su nipel hatları önünde. Vitamin mineralleri veriliyor. Yemleri veriliyor. Sularını içiyor. E, daha ne olsun arkadaşlar? Gübrede dışkı yapılıcı hemen işletmeden dışarı uzaklaştırılıyor. Yumurtaları toplanıyor. İşte arkadaşlar günde üç sefer dört sefer sadece bir bakıp ne oluyor diye baktığınızda bu sistemi yönetebilirsiniz. Bu sistemi arkadaşlar bu şekilde kontrol altında tutabilirsiniz. Böyle bir işletmede en önemli şey yönetim ve yönetim planı. Şöyle söyleyeyim, otomasyon sistem deyip asla aldanmamanız gerekiyor. Niye? Evet, bir tuşla yemi indiriyorsunuz, bir tuşla gübreyi dışarı çıkartıyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Yem arabaları otomatik ama bu sistemleri ara ara kontrol etmek gerekiyor. Bu kontrolleri düzgün yaparsanız hayvanların sağlık durumlarından da emin olursunuz. Ne demek istedim? Şimdi bunu birazcık açalım. Şimdi biz yem arabalarımıza tek tuşla yem indiriyoruz ya. Acaba yem arabaları tam doluyor mu? Hayvanların önüne yem gönderiyoruz, eşit dağıtıyor mu? Ve burada manuel bir yumurta toplama sistemi var arkadaşlar. Bu sayede yemini yiyen, suyunu içen hayvanları gözlemlerken yumurtaları da topluyorsunuz ve yumurta büyüklüklerine bakıyorsunuz. Hangi gözden nasıl bir yumurta çıkıyor? Verim nasıl?
Ve ara ara arkadaşlar bu kontrolleri üç dört saatte bir yaparsanız böyle büyük bir işletmede arkadaşlar herhangi bir sorun yaşamadan hayatınızı idame ettirmiş olursunuz. Havalandırma sistemi zaten mükemmel. Geri gerçekten konuşmaya gerek yok. Her şey otomasyonlu, çok güzel ama otomasyonlu da arkadaş olsa arkadaşlar işletmeyi kontrol etmeyi, ara ara bakmayı ihmal etmiyoruz. Bu sayede arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an burada hayvanlar yaklaşık yüz beş yüz on gramlarda yemiyorlar. En yüksek yem yedikleri durumdalar şu anda. En yüksek yem yedikleri dönemdeler. Pikteler. yüzde doksan sekiz yerindeler arkadaşlar. on bin hayvandan tam tamına dokuz bin sekiz yüz adet yumurta topluyoruz burada. Ve bu hayvanlar yumurtlamaya başlayalı beş ayı devirdiler arkadaşlar bugün. Müthiş derecede sağlıklılar. Çok şükür Allah nazarlardan saklasın. Tabi burada bizim anlatmamız değil, bizim sadece her ay geldiğimiz ve ziyaret etmemiz değil, işletmecinin başarısı çok önemli. Çünkü dediklerimizi harfiyen yerine getiriyor. Burada arkadaşlar hayvanların sularına bir vitamin mineral kullanıyoruz. Daha önce bir videoda göstermiş olabilirim. Göstermediysem burada da anlatmış olayım. A D üç E C K D bir vitamin kullanıyoruz arkadaşlar. Ve hayvanların sularına veriyoruz her gün ki hayvanlar çok yüksek derecede yem tüketme ihtiyacı duymasınlar. Boşu boşuna strese girmesinler. Bağışıklıkları devamlı kuvvetli olsun. Hasta olmasınlar diye. İşte arkadaşlar otomasyon sistemi. Anlatırken çok kısa sürüyor ama görüntülerde göreceksiniz. Aslında biraz teferruatlı gibi bir pano var. O panodan üç dört tane tuşla arkadaşlar bütün işletmeyi yönetiyorsunuz. Çok zevkli bir iş. E tabi bunun bir de geliri gideri var. Bir de gelin biraz da isterseniz şimdi bunlardan bahsedelim.
Arkadaşlar çekim bitirdikten sonra işletme sahibiyle oturduk ve bütün gelir giderleri şeffaf bir şekilde konuştuk. Arkadaşlar burada yem tüketimini biz yüz yirmi gram hesapladık. Normalde yüz beş yüz on gram olmasına rağmen burada çünkü olur ya sizin daha fazla tüketiminiz olur diye belki bu hesabı yapmak istedik. İşletme sekiz lira yirmi kuruşa yem alıyor arkadaşlar. Şu anda güncel bir şekilde on bin adet hayvan otuz günde arkadaşlar bu tüketimle aylık iki yüz doksan beş bin iki yüz liralık bir yem tüketimi yapmış oluyor. İşletmenin arkadaşlar yazın iki ila üç ay gibi bir soğuk pet çalıştırma durumu olacak, soğutma bedeli olacak. Isıtma için herhangi bir şekilde yalıtım olduğu için elektrik ve kömür masrafı yok. Videoda görmüşsünüzdür zaten kömür sobalarının boruları boşta duruyordu. Şu anda daha düşük gelmesine rağmen biz bu yüksek gelecek elektrikle beraber hesapladığımızda ortalama yirmi beş bin liralık bir elektrik faturası çıkardık maliyeti arttırmak adına e, videoda tabloda. Su gideri aylık beş bin lira arkadaşlar şu anda gelen. İki personelin özlük haklarıyla beraber maaşları yirmi yedi bin beş yüz lira tutuyor arkadaşlar. İşletmede aile kendisi de çalışıyor, işletme sahibi ailecek. İşletme kirası arkadaşlar aylık on bin lira buraya bir işletme kirası ödüyor vatandaş. Ve diğer gider kalemleri neler? İşte aylık bir viyol gideri var, aşı gideri var, vitamin mineral maliyetleri var arkadaşlar. Veteriner hekim maliyeti var. Bunlar da on bin lira gibi bir bedeli tutuyor. Toplamda üç yüz yetmiş iki bin yedi yüz lira gibi bir masraf var bu işletmenin ve işletmenin gelirine geldiğimizde arkadaşlar günde dokuz bin sekiz yüz adet yumurta alıyor. Biz burada iki yüz tane yumurtayı tasnifte eledik. dokuz bin altı yüz adet, adet yani üç yüz yirmi koli tasniflenmiş yumurta elde etmiş olduk.
Bu yumurtaları da arkadaşlar aylık toptan satışında arkadaşlar günde altmış beş liradan satıyor bu arada. İşletme bilginiz olsun. altı yüz yirmi dört bin lira gibi bir gelir oluyor ve aylık net kazancı arkadaşlar iki yüz elli bir bin üç yüz lira çıkıyor arkadaşlar. Burada beş on bin lira çıkartabilirsiniz. iki yüz kırk bin lira gibi bir bedel de görebilirsiniz. Burada bize size hazırlamış olduğumuz tabloda arkadaşlar işte fabrikanın yakınlığından dolayı örnek veriyorum yem ucuza geliyor olabilir. Sizin bölgenizde daha veya daha uzak olsa daha artabilir. Ama iki yüz yirmi beş olur ama iki yüz yetmiş beş bin olur. Ama burada arkadaşlar bu işletme özelinde işletmenin kazancı şu anda bu çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video inşallah hoşunuza gitmiştir. on binlik bir kafes tavuğu işletmesi nasıl kurulur? Nasıl idare ettirilir? Ne yer bu hayvanlar, ne içer, hangi vitaminler programını uygularlar? Yumurta nasıl toplanır? Efendime söyleyeyim, kazanç gelir gider tablosu nasıl, dolu dolu bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlerden ricam bol bol yorum yapmayı, yorumlarda da hangi konuda video çekmeyi istiyorsanız onları yazmayı unutmayın diyorum. Ve haftaya yeni video, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.